Ee, imanlılar, teslim olanlar, e, hayata aynı perspektiften bakan insanlar e, bir araya geliyoruz. Rabbimizin buyruğu böyledir. İmanlılarla sabah akşam Rablerini anmak, yüceltmek, e, e, bir arada olmak için kendini zorlamalısın buyuruyor Rabbimiz e, Kehf suresinin yirmi sekizinci ayetinde. E, biz de teknoloji imkanları elimizden geldiği ölçüde kullanarak hem bir araya gelmeye çalışıyoruz hem de artık e, klasikleşmiş Kuran çalışmalarını sürdürmeye gayret ediyoruz. Fakat e, hayat koşulları beklediğimiz gibi gelişmiyor. Veya biz bir şey bekliyor olalım veya olmayalım, koşullar değişiyor. E, nitekim uzun bir süre Discord'dan Kuran çalışmalarını yürütmeye çalıştık. E, o zamanlar bundan üç sene önce, dört sene önce belki daha farklıydı. E, az kişiydik, işte e, bir karmaşa olmuyordu, e, konuşmak kolaydı. E, çünkü hani kalabalığa konuşmanın vermiş olduğu heyecan, ister istemez e, hani tırnak içerisinde söylüyorum, e, tribün baskısı yoktu. Daha samimi olarak konuşabiliyorduk. Şimdi büyüdük, topluluk genişledi, insanlar teslimiyeti kabul ediyorlar. İnşallah daha da büyük kitleler halinde Rabbimizin e, mesajı insanlığa ulaşacak. Şeytanın bakış açısına karşılık e, tek tanrıcı bakış açısının egemen olduğu günleri inşallah, galibiyet günlerini Rabbimiz bizim jenerasyonumuza inşallah bahşedecek. Koşullar değiştikçe biz de koşullara ayak uydurmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle bir durum oldu ee, sevgili kardeşlerim. Malumunuzdur, Kuran çalışmalarını Discord kapandığı için TikTok üzerinden yürütmeye çalışıyorduk. Ee, TikTok'ta eski Kuran çalışmalarımızın o veriminin olmadığını uzun bir süredir gözlemliyorduk. Ee, moderatörlük konusunda tecrübesi olan e, kardeşlerimiz moderatörlük yapıyorlardı. Fakat e, sınırlı sayıda insan e, moderatör e, kaynağımız vardı, öyle söyleyeyim. Yani herkes elbette bir imanlı e, konuşabilir, moderatörlük yapabilir ama e, bu iş ayrı bir iş yani. Bu işi yönetmek, yürütmek, moderatörlüğü üstlenmek kolay bir şey değil. Ve ben bunu yapabilene, yapamayana, yapmak istemeyene herhangi bir şey söylemiyorum. Asla e, kınamıyorum da. E, çekinebilen olur, yani yapmak istemeyen olur, dinleyici olur. Bunun hepsine saygı duyuyoruz. Şöyle bir e, model yapalım dedik. Kuran çalışmaları e, Tiktok ve işte YouTube veya diğer sosyal medya platformları üzerinde yapıldığı zaman ister istemez e, teslim olanlar arasında, imanlar arasında bir tefekkür, bir fikir teatisi yerine e, tribünlere yönelik, tırnak içerisinde söylüyorum, beni bağışlayın, e, dışarıya yönelik mesajların verildiği, e, işte dışarıya yönelik sözlerin sarf edildiği ve ruhu büyütmeye bizi çok fazla e, yaklaştırmayan, yani ruhu büyütmekten biraz uzaklaştığımız bir formata doğru evrilmeye doğru gidiyorduk. Yeni modelimiz şu, lafı çok uzatmayayım. Mesela şu anda burada işte Cuma abi, ben, işte Muhammed kardeşim, Recep kardeşim, Turan abi, dört beş kişi, şu anda beş kişiyiz. Levent abi yayında bizim için şey, destekçimiz. beş kişi biz bir Kuran çalışması yapacağız. Konuşacağız ve bunu elbette yine TikTok'a vereceğiz, YouTube'a vereceğiz. Fakat sadece derse odaklanacağız ve burada hani burada burada da bir moderatör olacak. Hani içimizden birisi ayetleri okuyacak. Fakat daha efektif böyle e, katılımcı böyle ayetlerin üzerinde konuş, konuşabileceğimiz bir az kişiyle ama aslında çok kişiyle e, bir ders yapmış olacağız. Neden az kişiyle çok kişiyle şunu söyleyeyim. E, bu dört beş kişilik moderatörler aslında bir kişinin yükünü, yani her hafta bir kişinin yapmış olduğu moderatörlük yükünü e, dörde beşe, beşe bölmüş olacak. Yani mesela ben şu anda moderatörüm, e, tıkandım, yoruldum yer, yer, diye bir e, rahatlığım var artık. Ben yorulabil, yoruldum, siz devam edin diyebileceğim yani. E, Turan abi sen oku diyebileceğim, Muhammed sen devam et diyebileceğim. Çünkü moderatör sorumluluğu benim e, sırtıma binmemiş olacak bu şekilde. E, az kişiyle neden? Söz alma konusu, e, evet kardeşler, yani söz almak, keşke herkes söz alsa, konuşsa ama olmuyor. Yani söz almaya ya çekiniliyor, söz alanlar maalesef kardeşlerimiz bizim klasikleşmiş Kuran çalışması metodumuza aşina olmadıkları için e, söz almalardan da bir fayda elde edemiyoruz. Ne gibi fayda? Ruhu büyütmek, yeni bir şeyler öğrenmek. E, maalesef süreç içerisinde söz almaların dilek ve temennilerin edildiği, duaların edildiği, tebriklerin, esenliklerin dilendiği, e, işte dersinizi tebrik ederim, e, işte çok güzel oldu maşallah, e, ne güzel, işte Rabbimiz nimetlendirsin deyip e, bittiği bir şey oldu. E, yani bir formata döndü veya soru sorulduğu veya kişinin aklındaki konuda konuştuğu. E, o yani o anda kendi aklında ne varsa onu söyledi. Yani okuduğumuz ayetlerle ilgisi olmayan, e, bağlantısı olmayan. Bu arada e, abicim bu bizim e, lütfen linki paylaşmayın. Yani biz dört kişiyiz. Yani dört kişi, hatta beş kişi olduk. E, Cuma abi size söyleyeyim, Turan abi size söyleyeyim. Nerede paylaştınız bilmiyorum ama katılım isteği geliyor. E, bu böyle bir şey değil. Yani şu anda biz beş kişi moderatörüz. Bak bir kendi aramızda konuşmuyoruz. Bizim sesimiz dışarıya zaten gidiyor.
Ee, şeyimiz böyle. Evet, modelimiz böyle. Önümüzdeki hafta mesela e, Yunus Emre, e, Özender abi ve işte onların oluşturmuş oldukları moderatör grubu inşallah e, onlar moderatör olacak. Yani özetleyeyim, adını iki kelimeyle özetlemek gerekirse yaptığımız şey grup moderatörlüğü. Yani kişi moderatörlüğünden grup moderatörlüğüne döndüğümüz bir e, model oldu. İnşallah bu şekilde ben hayırlara vesile olur diye Rabbimden niyaz ediyorum. E, Gafir suresinin yedinci ayetinden inşallah devam edeceğiz. E, model budur. Modelle alakalı sizlerin de söylemek istediği bir şey varsa onları da e, Cuma abi e, istersen sen de bir, bir iki bir şey söyle. Yani benim atladığım bir nokta varsa e, onu ifade edelim.
Evet, kardeşlerim esenlikler diliyorum. Ee, bu tamamıyla aslında bir deneme yayını gibi de oldu. Ee, Rabbim seni nimetlendirsin kardeşim. Birçoğu şeyi sen söyledin. Ee, ben şunları da ekleyeyim. Kardeşler böyle e, grup şeklinde moderatörlük olduğu zaman gerçekten biz çok faydasını göreceğiz diye ümit ediyorum ben inşallah. Ee, ondan sonra sesim geliyor değil mi?
Geliyor abicim, geliyor. Sıkıntı yok.
Geliyor, sıkıntı yok.
İnşallah biri... Tamam. Evet. E, dediğim gibi e, hem e, insanları teşvik edeceğiz bu işe. Teşvik etmiş olacağız bu moderatörlük işine. Yani biz şu anda beş kişiyiz. Evet. Doğrudur. Fakat bu beş kişi her hafta aynı şekilde çıkmak zorunda değil. Yani bir gün benim işim çıktı. Yerime bir başkasını atarız. E, moderatörlük yapma hevesi olup da çekinen kardeşler e, bu vesileyle işte e, heveslenmiş olacak, e, bu şekilde teşvik olacaklar ve onlar da e, katılacaklar. Çünkü burada aynen Alper kardeşimin de söylediği şekilde moderatörlük e, ağırlığını beşe bölmüş olduk. Yani sıkılmadan, kork Tanrı ben şimdi çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Ee, şimdiden kardeşlerimi tebrik ediyorum dinledikleri için. Benim de eklemek istediğim buydu.
E, eyvallah, teşekkür ederim. Yani Meet linki soranlar hani olmasın. Çünkü Meet linki sadece moderatörlere lazım. E, grup e, moderatörlerine lazım. E, şu anda bu, grup şu anda burada bu yayında olanlar bu, e, dersin moderatörüdür yani. Bu dersi birlikte yapacağız. E, ben Muhammed kardeşimden müsa, eğer müsaitse e, genç kardeşimden, güzel sesinden e, Gafir suresinin yedinci ayetinde kalmıştık. E, yedi, sekiz, dokuz pasajı meleklerin duasıdır. E, onu okuyalım isterseniz. Ondan sonra oradan devam edelim uygunsa sizin için.
Tabii. Sesim geliyorsa. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci ayet öyle değil mi?
Aynen yedi, sekiz, dokuz okuyabiliriz pasaj halinde.
Tamamdır. Tahta hizmet edenler ve etrafındakilerin tümü Rablerini yüceltip ona övgüler sunarlar ve ona iman ederler. Ve onlar iman edenler için bağışlanma dilerler. Rabbimiz, senin merhametin ve bilgin her şeyi kuşatır. Tövbeleri ve senin yolun ve bağışla ve onları cehennem azabından. Rabbimiz, evlatlara doğru olanlara vaat, Adem'lerine on, sen kudretli onları koruduğun kişi senden bir işte.
Maşallah kardeşim, sen e, tefekkür etmek isteyen hemen alalım. E, senin varsa Muhammed başta senin. E, Recep Turan abi ne yedi, sekiz, dokuzla ilgili.
Evet, aslında güzel ayetlerden birisi. Bu ayetlerin bir melek.
Bu arada e, abi ses, ses gitti e, deniliyor. Bir saniye. Ses gitti uyarısı var. Oradaysan Levent abi bize bir e, sese bakar mısın?
Burada bende sıkıntı yok, ses var.
Yok, o, o mikrofonu e...
Kesik. Bir saniye. Az bekleyin o zaman, bir saniye. Bir saniye bekleyin. Bir konuşma yapar mısınız? Ses nereden geliyor?
Abi şu an sesim geliyor mu?
Tamam, güzel.
O mikrofonu kapat abi, öyle deneyelim.
Tamam.
Bas o butonu abi, görüyorum ben. Mouse, mouse'u getirdiğin yere bas. Heh. Şu an sesimde bir sıkıntı var mı? Klavye kullanımı sesi kesiyor diyor abi. Ee, şu an ses, ses.
Klavye kullanmıyorum ki şu anda.
Ee, kardeşler Gafir suresi yedi, sekiz, dokuz okuduk. Ee, Muhammed kardeşim tefekkür ediyordu. Ee, Muhammed devam et kardeşim. Seste sıkıntı yok, tamam.
Tamamdır. Tekrardan selamünaleyküm hepinize. Gafir suresi yedi, sekiz ve dokuzda meleklerin birileri için bağışlanma dilediğini, onlar için Rabbimize dua ettiğini görüyoruz. Bunlardan farklı olaraktan bir ayette melekler yeryüzündeki yaratıklar için dua ettiğini söylüyor. Ama biz biliyoruz ki imanlılar sadece imanlar için dua edebilir. Ve burada da meleklerin dua ettikleri kişiler imanlılar. Yani iman edenler. Onlar sadece iman edenler için bağışlama diliyorlar. Ve e, bu bir nevi bir olayına giriyor. Hani e, melekler şey yapıyor ya, e, şefaat eder durumu oluyor. Ya da biz işte herhangi bir imanlıya şefaat edebilir miyiz? Bu bahsetmiş olduğumuz şefaat burada dua. Yani biz sürekli olaraktan e, kendi arkadaşlarımız veya kardeşlerimiz için Rabbimiz imanları bağışla dediğimizde onlar için şefaatte bulunmuş oluyoruz. Şefaatin temeli de bu zaten imanlılar için. Ve ayette şunu söyler. Onlar zaten Rabbinin kabul ettikleri dışında kimse için dua etmezler. Zaten onun kabul ettiği kimseler için dua ederler. E, sadece bunu kısaca söylemek istedim. Buyurun.
E, maşallah kardeşim. E, Cuma abi, Recep abi, Turan abi sizlerden bir şey alayım. Bu üç ayet için. E, ben bir, bir şey söyleyeyim eğer siz hemen aklınıza bir şey gelmediyse, müsaadeniz varsa. E, Muhammed kardeşim güzel yakaladı. E, burada şefaatin bir örneğini görüyoruz. E, yani şefaatin bir örneğini, örneğini görüyoruz. Ben dokuzuncu ayet bana şunu hatırlattı, onu ifade edeyim. Yusuf'un e, günahtan korunması e, aklıma geldi. Tabii ki o özel bir durum. İstersen buna da biraz değinebiliriz. Rabbimiz Yusuf Nebi'yi e, o kadının kendisine yaklaşması e, ile ilgili olarak onu korumuştu. Rabbimiz hem günahtan e, bizi e, koruyandır hem günahları bağışlayandır. Burada çok özel bir durum var. Yani günaha düşmekten korunmak e, ayrı bir rahmet, e, günahların bağışlanması ayrı bir rahmet. Yani e, yedinci ayette bağışlanmamız için dua ediyorlar. E, dokuz görüyoruz bunu. dokuzuncu ayette de günaha düşmekten e, bizim korunmamız için dua ediyorlar. Günaha hiç düşmemek, günaha düştükten sonra, evet günaha düştükten sonra bağışlanmak da çok güzel bir Rabbimizden rahmete erişmektir. Ama günaha düşmekten korunmak daha büyük bir rahmettir, daha önemlidir e, kanaatindeyim. E, Turan abi, e, Recep kardeşim, Cuma abi
E, ve
Ben
sizlere.
yorumları oku, Alper abi yorumları okursan.
şöyle esenlikler, ben izleyenler için birkaç soru soracağım sizlere. Şimdi ayeti okuyup geçmeyelim inşallah. Allah-u Teala taht kelimesini kullanmış burada. Yani Allah'a hizmet demiyor, Tanrı'ya hizmet demiyor, tahta hizmet diyor. Şimdi buradan ne anlam çıkartıyoruz? Bu ayetlerin içine biraz girelim inşallah. Ve buradaki yaşayanlar için bağışlanma mı, ölenler için bağışlanma mı? Bu iki soruya cevap verelim inşallah diyorum.
Özür dilerim. Bir özür dilerim.
Evet abi.
Bir araya gireceğim. Alper, e, Ömer Faruk'a link atar mısın? O şeyden
Ömer kardeşime onu söyleyeyim. Recep kardeşim ayrıldı. Onu anlayamadım.
özür, özür dilerim Alper kardeşim.
Alabiliyorsa diyor sesi
Alper kardeşim.
Aldım abi, aldım.
Meet'ten görüntü TikTok'tan vereyim diyor.
Ömer Faruk'a link atar mısın?
Daha net ses olur diyor. Bir dener misin lütfen?
Abi şu an yayında. Ömer, Faruk, Ömer kardeşim yayında şu anda. Ee, şöyle eğer yapabil-, yapabiliyorsan Ömer kardeşim sen TikTok yayınını kapatıp yeniden başlatsın e, olmazsa biz devam edelim. Uygun mudur abi? Ya bizim seslerimiz düşük olup geliyor Levent abi ister istemez. O e, evet ben onu görüyorum. E, tamam mı e, şey Ömer kardeşim? Bu yayını kapatıp tek yani TikTok yayını kapatıp tekrar başlat, başlatın. E, tamam Ömer kardeşim ben tamam diye yazdı. Şimdi TikTok'taki kardeşler biz bir kapatalım tekrar başlatacağız. Ömer kardeşim e, Live Studio'dan inşallah başlatacak. Biz bir iki dakika şey yapalım. Kendi aramızda e, konuşalım inşallah.
Ya bir şey mi açılmış ya? Telefondan e, yansıtıyor mu? Yani biz He, anladım.
Telefondan bilgisayar yansıtma yaptık. Mecburen Levent abi böyle yaptı. Ben o yüzden sesimiz pek iyi gelmiyor. Ee, Ömer kardeşim şimdi
Aynen birisinin bilgisayardan bağlanması gerekiyor. Live Studio.
evet, evet, evet. Yayın kapanmadı. Ben bekliyorum. Yayın kapanmasını bekliyorum. Ee,